İyi günler. Bugün sizlere portakallı çatlak kurabiye tarifi vereceğim. Karıştırma kabımıza iki yumurtamızı kıralım. Üzerine yarım su bardağı şekerimizi ilave edelim. İyicene karıştıralım. İyicene karıştırdık. Bir portakal kabuğu rendesini üzerine dökelim. Rendelemiş olduğumuz portakalımızı suyunu sıktık. Yarım çay bardağı portakal suyumuzu da ilave edelim üzerine. Tekrar karıştıralım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Bir su bardağı unumu eledim. İkinci su bardağımı da eliyorum. Unumun üzerine bir kabartma tozumu da ilave ediyorum. Üçüncü su bardağımı da ilave ettim. Aynı şekilde eleyelim. Elimizle hamurumuzu yoğuralım. Portakalın verdiği koku o kadar güzel ki. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Toplam dört bardak un ilave etmiş oldum.
İyicene yoğuralım. Elimi çıkarttım, çok yumuşak olduğu için spatula ile yoğurmaya çalıştım. Hamurumuz biraz yumuşak olması gerekiyor ki güzelce çatlasın diye. Hamurumuzun üzerine streçle kapatıp dolapta en az yarım saat dinlendirelim. Hamurumuzu dolapta dinlendirdik. Şimdi üzerini açalım. Kaşık yardımıyla alalım. Hemen yuvarlayalım. Servis tabağına bırakalım. Hamurumuzu yuvarladık. Kaseye pudra şekeri bırakmıştım. Hamurumuzu pudra şekerine bulayalım. İyicene. Tepsimize dizelim. Hamurumuz oda sıcaklığına gelmeden aceleyle yuvarlayalım. Yumuşarsa zorlanırız. Son hamurumuzu da aldık. Artık elimize yapışmaya başlıyor. Pudra şekerine iyicene bulayalım. Kurabiyelerimizin iyicene çatlaması için tekrar pudra şekerine bulayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına verelim. Kurabiyelerimiz pişti, fırından çıkartalım. Portakallı çatlak kurabiyelerimiz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.